Kavacık Mahallesi, Perçemlik Sokak'ta kiralık 3+1 120 metrekare dairenin içindeyiz. Perçemlik Sokak'ta kiralık bu dairemiz 3+1 ve çift balkonludur. Şimdi dairenin içinde tadilat, tamirat yapılacak. Buralar yapılacak. Burası bir odası. Birinci kattır. 5 katlı binanın birinci katı. Daire içerisinde tadilat, tamiratları bitecek. Burası salon kısmı. Eksikler neyse onlar yapılacak. Burası salon kısmı. Burası balkonu, birinci kat. Şöyle altta dükkan var. Burası salonu. Salonu geniş ve büyük, ferah ve aydınlık. Burada alaturka tuvalet var. Burası depo olarak da kullanılıyor. Şurada tavanda birkaç şey var. Onlar yapılacak. Prizler vesaire yapılacak. Burası bir diğer odası. Bir elden geçecek burası. Öyle söyleyeyim. Burası yatak odası olarak geçiyor. Burası banyo WC. Klozeti, duşakabini. Şöyle bir dolabı var. Burası da bir diğer odası. Burada da balkon var. Camlarında da sineklik var. Burada da balkon mevcut. Burası da bu cepheye bakıyor. Burada da sineklik. Kiralık bu dairemizin ne yapıyorsunuz? Burası da mutfak kısmı. Mutfak dolabı vesaire bunlar yapılacak. Bunlar koyulacak. Mutfak dolabı eksikti buranın. Mutfak dolabını koyacağız. Bunlar hep yenilenecek. Kiralık dairemiz 15-20 güne hazır olacak. Detaylar için bizleri arayabilirsiniz.